Ali Gürbüz Orhan Okulu, İsmail Balaban ve Yusuf Can Zeybek'ten sonra Mustafa Taş da artık ben de varım ve bu organizasyonu üst seviyede bitirebilme, baş pehlivan kuşanabilme noktasında her şeyini ortaya koyuyor. Kimle? Hüseyin Gümüşalan'la. Ama şu bir gerçek ki Osman Kan ve Mustafa Arslan arasındaki mücadelede genç bir baş pehlivanlarımızın çeyrek finale adım atacakları bir gerçek. Bu tecrübeli isimler özelinde ve bu gençler özelinde bir eşleşme ve bir kapışma öngörüsünde bulunabilir misin?
Evet, kesinlikle tabii ki bu iki genç başpehlivanın musabakasının ben puanlama ve uzatmalara dahi gideceğini düşünüyorum. Osman Kan ve Mustafa Arslan özelinde. Mustafa Taş ve Enes Doğan ikisi de gerçekten ikisi de gerçekten kondisyonlu. Enes Doğan daha teknik bir başpehlivan. Bu musabakanın da yine puanlama ve uzatmalara gideceğini düşünüyorum. Bugün ilk turda yani 16 turunda, son 16 ilk turunda en az kısa sürede maçı bitiren avantajlıdır.
Son 16 ilk turu, evet.
O zaman ben 8'e kaldıklarında benim diyeceğim, o zaman ben size şu kişi şu kişi diyebilirim Recep Tosun, ama bu musabakaların sonucu ve neticesi ne olursa olsun ona göre karar vereceğiz, ona göre bilgi vereceğiz.
Değerli Bülent Yağcı, Sayın Şener Sar ustamız dedi ki, hocamız dedi ki bu ilk 16 turunda, son 16 turunda çeyrek finale kim adını daha erken yazdırırsa bugün itibariyle baş pehlivanla kuşanabilme şansını yüzdesi olarak daha önde gördüğünü dile getiriyor. Bu eşleşme skalasında senin bir öngörün var mı? Şu baş pehlivan eğer erken kazanırsa baş pehlivanla uzanır diyebilir misin?
Tabii şimdi Şener Sar Hoca'nın dediği gibi bu tür artık eşleşmelerde, çünkü seçile seçile bu 16'ya 8'e kalıyorsunuz. Bu mücadelelerde ne kadar güreşinizi erken bitirirseniz, rakibinizi ne kadar çabuk yenerseniz, diğer tabii gün başında çünkü artık şimdi bugünün ilk müsabakası bunlar.
Hele gün başında, gün başında
16 olarak başladılar. Burada 16 turunda ilk müsabaka olarak başladılar. Burada kim rakibini erken sürede yenerse, risk alırsa, tabii altın kemeri de hedefliyorsa
risk alırsa, altın kemeri hedefliyorsa
İkinci ihtar gelebilir.
evet.
Nedense Serhat Balcı yer güreşini benimsemek istemiyor. Aslında yerde kalsa bu ihtarları almaz. Büyük ihtimal ikinci ihtar ondan sonra gelecek.
Çayır hakemi kule ile göz göze geliyor zaten. Üçüncü ihtarı gösteriyor ama bakın üçüncü ihtar gelebilir diyor. Bak 3 yapıyor elinle.
Maestro bana biraz ses ver. Maestro. Maestro ses ver bana biraz.
Evet, her an üçüncü ihtar gelebilir, atılabilirsin diyor Serhat Balcı'ya.
Bizim duyduğumuz bir ihtar verildi. İkinci ihtar ben...
Ama 3 yapıyor elinde. Ben de biliyorum, senin notlarından görüyorum burada. Serhat Balcı'nın bir ihtarı var.
Sekapark Er Meydanımızı hayata geçirdiği ikinci Yılında bizlere Kırkpınar tadında güreşleri
Orhan Okulu tekrar Serdar Yıldırım'ı altına aldı. Yine baskı pres çene altından.
Şu anda gerdanlama yapıyor tabii. Bu gerdanlamayı biraz da hafif faule doğru, faullü bir tutuşa doğru yöneltirseniz tabii burada Serdar Yıldırım'ın artık kurtuluşu yok, orada yenildi.
Eğer
Evet.
ilk galibiyetini Sarma Küre ile Orhan Okulu
Evet. Hemen biz de notlarımız arasında Yıldırım karşısındaki galibiyetini sevgili Şener Sar hocam.
Başpehlivanlık müsabakalarında Özkan Yılmaz Başpehlivan'a ikinci ihtarı Yine beraberlerinde
en zayıf yerinden Serdar Yıldırım'ın en zayıf
Evet.
Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkan Vekili Sayın Şahin Humur, her meydanında şeref verdiler.
bölgesi Sarma Küre. Bunu tüm başpehlivanlar biliyor. Biz de biliyoruz. Neden çözüm üretmiyor? Neden bunun çalışmasını yapmıyorlar? Ya da güreşi neden ayakta benimsemedi?
Türkiye Geleneksel Güreşler Yönetim Kurulu Sayın Bilal Her meydanında şeref verdiler.
Hocası, antrenörü Mustafa Hoca'ya buradan biz de seslenmiş olalım.
Kendilerine
Serdar Yıldırım'a o hatanın telafisinin olmayacağı puanlama bölümüne geçiliyor sevgili Şener Sar. Sadece Orhan Okulu Serdar Yıldırım arasındaki mücadele normal sürenin sonları.
Serbest stilde Ankara Aski, Greco-Romen'de de İBB şampiyon oldu. Buradan o takımları da kutlamış olalım. Minder güreşinde de Süper
Allah Allah,
Tabii ki onlar da
Lig müsabakaları tamamlandı.
illallah, Muhammedur Resulullah.
artık bir olimpiyat dönemi gittikçe yaklaşıyor.
Teşvik 1, teşvik 2 boyu pehlivanlarına çeyrek finalde alkışlarla diyelim maşallah.
Minder güreşlerimize de başarı dileyelim. Altın madalyaları ülkemize getirsinler. Güreş, Türkiye en çok altın madalyayı biliyorsunuz güreşte kazanmıştı olimpiyatlarda.
Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Aynı başarının Paris'te de gerçekleşmesini diliyoruz.
İnşallah diyelim. Zaten Greco-Romen'de Aski'de bayağı sporcu olimpiyatlara gidiyor. O yüzden eksik bir kadroyla mücadele etti Aski. Greco-Romen'de ama yine de çok güzel maçlar oldu.
Şimdi burada puanlama güreşi yapılacak. Seyircilerimize bir hatırlatma yapalım. Burada süre yok. İlk bastıran güreşçi rakibini tam olarak hakim olan, rakibine hakimiyet sağlayan güreşçi puanı alıyor ve karşılaşmanın galibi oluyor. Eskiden 10 dakikalık bir
Evet, Ali Gürbüz, Nedim Gürel, Yusuf Can Zeybek, Serhat Balcı, İsmail Balaban, Mustafa Özkaya, Hüseyin Gümüşalan, Osman Aynur mücadeleleri şu anda ekranlarda. Bu arada Yusuf Can Zeybek, Serhat Balcı mücadelesi de sona eriyor.
Yusuf Canzi.
Sona eriyor sevgili seyirciler.
Yusufcan
Hemen buradan sevgili Recep Tosun'a soralım. Gerçekten elini de öptü.
İşte özlenen fotoğraf bu.
Evet, elini de öptü.
Hakikaten çok centilmen bir baş pehlivan.
Baş pehlivanlık müsabakalarında Alisan Batmaz, Özkan Yılmaz'a galip.
Evet.
Böylelikle bir çeyrek finalist daha belli oldu. Burada bakın daldı, tek daldı. Sonrasında ayağını kaptırdı. Paçadan yakaladı.
Yan kazık, yan kazık, yan paçada. Evet. Çok iyi yakalamış.
Paçadan yakaladı. Sonra belden böyle ve işte puanı aldı, düşürdü yani ve ardından da
Çok rahat bloke etti
evet.
Yusuf Can Zeybek bir kont baş pehlivan oldu.
Yusuf Can Zeybek.
Evet, Osman Kan da yeniyor.
Son anlar ekranlarda.
İşte yenişi de ekranlara getirelim. Burada düşürdü rakibini. Osman Kan işte böyle seviniyor. 4.
Adına güreşiyor.
Evet, Nedim Gürel'e.
Berk Alkan İstanbul.
Evet, şu anda
Mustafa Taş, Enes Doğan mücadelesi her an
Antalya
evet
bastırabilir.
Belediye Başkanımız Sayın Menderes Dal adına güreşiyor.
bastırdı ve indirdi rakibini. Biraz önce bahsetmiştik. En önemli müsabakalardan biri demiştik ve kazanan
Aynı zamanda taş metalleri sahibi
Mustafa Taş oldu.
Mustafa Taş oldu.
Çok ihtiyacı vardı. Morale de bu galibiyete de çok ihtiyacı vardı.
Celil İşek adına güreşiyor. Celal Bayar İşek, Antalya Korkuteli.
İki CW Enerji Ligi'ni pas geçmişti. Podyumu en çok isteyen, arzulayan
Mücadelesinde ise daha sakin. Bakalım Ali Gürbüz'ün genel şeyi, taktiği.
kasnaklardan, budamadan, göğüs
Evet.
İşte
Evet, şimdi yakaladı,
çaprazından şu anda sürüyor.
oradan bir
Her an puan alabilir.
tırpanladı, bastırdı ve bitiriyor.
bitti, bitti.
Baş pehlivan oluyor Ali Gürbüz.
Baş pehlivanlık müsabakalarında Ali Gürbüz rakibi Nedim Gürel'e galip.
Bir anda beline girdi.
Evet.
Oradan göğüs çaprazıyla budadı ve
Nedim Gürel'i tam orada hakemler var.
Müsabakalarında Hüseyin Gümüşalan ile Osman Aynur arasındaki müsabakada her iki baş pehlivanımıza da kule hakem heyetimiz tarafından
İsmail Balaban boynundan yine yakaladı. Boyunduruk. Bakın boyunduruk şu anda. İsmail Balaban.
sanki bohçaladı sanki.
birer ihtar verilmiştir.
Hayır, çok sert bir boyunduruk bu boyunduruk.
Boyunduruk var, boyunduruk.
Şimdi bohçaladı İsmail Balaban.
Evet, şimdi bakalım alabilecek mi?
Her an puan alabilir.
Müthiş bir mücadele.
Mahmut Gökçe,
Gerçekten müthiş bir mücadele. Arkasına doğru geçmeye çalışıyor şu anda.
Halit Yıldız, Bayramiç Belediye Başkanımız Cem Atılgan adına güreş yapıyor.
Sardı. Arkasına geçebilecek, puan alabilecek mi? Heyecan dorukta. Heyecan dorukta İsmail Balaban yenebilecek mi?
Çanakkale
Rakibi iyi direniyor. Hala İsmail Balaban işte bakın mücadeleyi, aynı mücadeleyi devam ettiriyor. Arkaya doğru geçme çabası içerisinde.
Semih Kayacan,
Dolanabilecek mi bakalım? Dolandı, bastırdı ve kazandı.
Bitti.
İsmail Balaban döndü, döndü, döndü.
Baş pehlivanlık müsabakalarında İsmail Balaban rakibi Mustafa Doğan Özkaya.
En sonunda bastırdı. İsmail Balaban da adını çeyrek finale yazdıran diğer baş pehlivan oluyor.
Semih Kayacan, Çankırı Eldivan Belediye Başkanımız Mustafa Lafçı'nın pehlivanı yine bugün burada
İsmail Balaban rakibini öyle bir boyunduruktan yakaladı ki adeta rakibini orada ezdi, etkisiz hale getirdi ve oradan arkasına geçerek bastırdı ve puanını alarak
Kriker Metal Asansör adına güreş yapıyor. Çankırı. Asbi Bozca, Balıkesir Savaştepe Belediye Başkanımız
Mustafa Doğan Özkaya'yı böylelikle geride bıraktı.
Sayın Ali Koyuncu adına güreş yapıyor.
Ve 7 tane baş pehlivanı belirledik.
Sahibi Zeki Arslan adına güreş yapıyor.
Acaba 8. kim olacak? Heyecan dorukta.
Balıkesir Savaştepe.
Boyundurukla başlayan İsmail Balaban bohçayla tamamladı.
Terme Belediye Başkanımız Sayın
İşte İsmail Balaban faktörü
Arkaya doğru çok dolanmak istedi.
Şenol Kul adına güreş yapıyor.
Döndü adeta rakibinin etrafında.
Aynı zamanda bugün burada
En sonunda orada bastırdı.
Tellioğlu Metal Anonim Şirketi sahibi İş adamı Sayın
Kazandı.
boyunduruktayken bohçalamayı düşünebilmek bile ne kadar üst düzey bir baş pehlivan olduğunun göstergesi İsmail Balaban özelinde.
Süleyman Tellioğlu adına güreş yapıyor. Yusuf Dursun Acar, Samsun Terme. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın adına güreş yapıyor. Aynı zamanda bugün burada İzmitli iş kadını Yüksek Mimar
Çayır'da sadece Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Baş Pehlivanı Hüseyin Gümüşalan ve Antalya Büyükşehir Belediyesi Baş
Ebrar Keskin hanımefendi adına güreş yapıyor.
Osman Aynur.
Pehlivanı Osman Aynur kaldı.
Mustafa Ekin, Kocaeli.
Hüseyin Gümüşalan mı, Osman Aynur mu?
Allah illallah Muhammedur
Tabii boy üstünlüğü net.
Çok net.
Resulullah. Yiğit aslanlara çeyrek finalde alkışlarla diyelim maşallah.
Özellikle göğüs çaprazı ve budamada bir profesör Hüseyin Gümüşalan. Ali Gürbüz'den hiç aşağı kalır yanı yok.
Haydi bre pehlivan. Allah derman versin.
İşte şimdi o boy avantajını da bakalım Hüseyin Gümüşalan kullanabilecek ve adını çeyrek finale yazdıracak son baş pehlivan olacak mı?
Osman Aynur da Hüseyin Gümüşalan'a buraya kadar diyebilir mi? Tecrübesiyle çok çok tecrübeli bir baş pehlivan. Altın kemer kuşanmış.
Evet.
Çok çok büyük bir yıldız.
Adeta bir final müsabakası gibi sevgili seyirciler, ikisi de birbirinden başarılı ve zaten baktığımız zaman son 16'da 7 baş pehlivan belirlenmiş, 8. hala belirlenmemişse bu da maçın ne kadar dengede geçtiğini gösteriyor.
Hepsi çok dengedeydi Murat Çimen. Hepsi.
Hala üstünlüğü kuramadılar birbirlerine çünkü. Bakalım Hüseyin Gümüşalan mı? Osman Aynur mu? Osman Aynur şimdi kasnaktan yakalamak
Budadı.
Deste orta, deste büyük boy pehlivanları.
isterken bu da bastırdı ve bitirdi. Hüseyin Gümüşalan affetmiyor. Müthiş bir kontra izledik. Rakibi üstüne doğru gelirken müthiş bir kontra izledik ve ardından rakibini indirdi.
Rakibi Osman Aynur'a galip.
Hüseyin Gümüşalan da adını çeyrek finale yazdırıyor.
Deste orta, deste büyük boy pehlivanları pehlivan giriş kapısında hazır olsunlar.
En büyük silahı göğüs çaprazı ve budama dedik. Adeta profesördür dedik. Ve
Gümüşalan ve Orhan Okulu, bu dörtlünün puanları yükseldi ama sıralama değişmedi. İşte burada bakın nasıl daldı, ardından indirdi rakibini.
Burada kurtuluş yok artık.
Evet.
Hüseyin öyle dalmış ki bacağına o.
ama Murat Çimen'i de tebrik ediyorum. O alanı çok iyi gördü. Osman Aynur
Aslında da böyledir ya, hücuma çıktığınız an kaybettiğiniz anlar en riskli anlar.
en çok açık verdiğiniz anlar.
Bütün müsabakalarda böyledir. Bu da öyle. Hücumdayken bir anda rakibin kontrası Hüseyin Gümüşalan'ın. Ve işte Orhan Okulu'yla devam ediyoruz. Orhan Okulu Serhat Yıldırım'a öyle bir boyunduruk yaptı ki Serdar Yıldırım'a düzeltiyorum. Öyle bir boyunduruk yaptı ki ardından da sarmayı yaptı. Çekti o sarmayla geriye doğru. Bitirdi rakibinin işini ve daha puanlamaya geçmeden ben dinleneceğim, köşeme geçeceğim dedi adeta. Geçti köşeden rahat rahat müsabakaları takip etti.
Yusuf Can Zeybek'in
Yusuf Can Zeybek, Serhat Balcı mücadelesinde de işte Evet, aynı.
Burada da kontrol hücum vardı. Tek dalan Serhat Balcı bir anda kontrol hücum yaptı Yusuf Can Zeybek.
Yusuf Can Zeybek adını çeyrek finale yazdırdı ve kazandı. Bir diğer müsabaka Osman Kan, Mustafa Arslan mücadelesiydi.
Osman Kan.
Osman böyle sevindi.
Deste büyük boy pehlivanlar.